Aşkım.
Neredesin? Kes, cevap verme bana.
Hayatım sen iyi misin ya?
Değilim be değilim, ne olacak? Kimi bekletiyorsun sen, kimi?
Ya daha yarım dakika olmadı ya.
Geç kalmayacaksın. Kalmayacaksın. Tatlı al bana çabuk.
Tamam hayatım alırım.
Alacaksın tabii, ben mi alacağım? Beklettin beni, tatlı al bana, boğarım seni, çabuk.
Tamam alıyorum. Hemen alıyorum. Dur. Al hayatım.
Çekil. Nasılsın aşkım?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Seni özledim. Bekledim biraz ama dert değil. Sen neler yaptın?
Hiçbir şey yapmadım.
Olsun, sana hiçbir şey yapmamak da yakışır. Okula geç kalıyoruz, gidelim mi?
Yasemin sen iyi olduğundan emin misin?
Çok iyiyim, pamuk gibiyim. Hadi.
İyi de ben demin kimle konuşuyordum peki öyle bağırışmalar, çağrışmalar falan?
Ya ben sana söyleyemedim. Arada bir bana geliyorlar, tatlı krizine giriyorum.
Tatlı krizi mi?
Evet, eğer tatlı yemezsem sinirlenmeye başlıyorum. Deminki gibi oluyorum.
Sen bildiğimiz Hulk oluyorsun ya, hani böyle var ya yeşil dev.
Aynen. Bu küçük hastalık senin için sorun yaratır mı?
Yo yaratmaz.
Tamam o zaman.
Hadi o zaman.